Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahiler'den Eda Özmen. Ee, Berrak Ahi ismini her seferinde hatırlatıyoruz sizlere. Bu ismi bize Rabbimiz verdi. Nasıl verdi? Biliyorsunuz Berrak Ahiler birer öğrenci. Her birisi akış, Rabbimizden gelen, kalplerine inen mesajları yazan öğrenciler. Ee, bundan uzun bir zaman önce de yine sofradan bir öğrencinin kalbine indirilen mesajlarda yazdığı bir raporunda bize Berrak Ahiler ismi geldi. Sonra benim de akışlarımda teyit, teyit dediğim yani benim de kalbime. Onlar yol gösterilenlerdir. Onlar Rabbin öğrenciliğinde arınmayı seçenlerdir. Onlar sadık olmayı isterler. Onlar Rablerine sözünü vermişlerdir. Hem dünyada hem de ahiret dünyasında. Yani ahiret hayatında. Ve onlar sözlerini tutmaya çalışırlar. Rabbin karşısında onun güzelliklerini heybeleriyle birlikte getirmeye çalışırlar. Ee, evet, böyle bir hikayemiz var. Rabbimiz bu ismi bize verdi. Ee, şimdi tabii ki insanlar şunu merak ediyor. Ahilikle bir bağlantı, oradan esinlenme mi var? Hayır arkadaşlar, bizim ahilikle ilgili herhangi bir esinlenme ya da bununla herhangi bir bağlantımız yok. Bize gelen isim bu şekildeydi. Ahi kardeş demekmiş zaten. Berrak ahiler demek de e, bulanık bir su düşünün. Yani şu an sofrada oturan öğrenciler henüz perdelerini kaldırmış değiller. Lakin onlar Rabbin kelamlarıyla, öğütleriyle arınmaya başladıkça berraklaşacaklar. Hatta sonra bizler Rabbimizin ber esmasını gördük. İyilikten bahsedilen bir esma bu. Rabbimiz genelde bize zaten iyilikte yarışmayı öğütlüyor. Bazen ağaç dikmemizi söylüyor. Bazen e, zaten iyilik yapmamızı söylüyor ama selam vermediğin birine selam ver diyor. Mesela bazen otobüse biniyorum ben, böyle şoförler insan suratına bile bakmıyor. Selam ver veresim yok. Ee, Rabbim hatırlatıyor. Sen Rabbin selamını ver. Bakmasalar da yüzüne, almasalar da selamını, sen selamını ver diyor. Aslında bunların hepsi birer iyilik, güzellik, hatırlatma, insanlara unuttukları şeyleri hatırlatmak aslında. Böyle bir şey Berrak Ahiler ismini de o yüzden sevgiyle, gururla, onurla taşıyoruz. Çünkü bu ismi bize Rabbimiz verdi. Yani bunu biz böyle canımız sıkıldı bir uyduralım, böyle bir isimle çıkalım, dikkat çeker falan demedik. Tabii ahilerin de o dönemini tam bilmediğimize, bilmememize rağmen onların da e, Rabbimizden öğütler aldığını, özellikle mesajlar alarak e, bazı konularda kendilerini düzelttiklerini, ahlak, edep gibi yönlerden topluma örnek olduklarını biliyoruz ve onların da mesajlar aldığını tahmin edebiliyorum ve bunu kadimler de zaten söylemişti. Aslında baktığımızda felsefe içerisinde de mesaj alan insanlar çok fazlaydı.
Bilim adamları arasında mesaj alan insanlar çok fazlaydı. Ee, yaratıcıyı siz böyle bir din algısının içerisine soktunuz. Alemlerin Rabbi her yerdeyken öğrendiğimiz, duyduğumuz, işittiğimiz tüm güzelliklerde o varken sanki yaratıcı sadece dini konular içerisinde varmış gibi bir algı oluşturmuş insanoğlu. Ee, Nietzsche mesela görevli bir ruhtu. Yine e, ressamlar arasından görevli ruhlar var. Ee, birçok görevli ruh var. Yani görevli ruh ne demek? Yaptığı işle, sanatla e, size küçük de olsa hakikatleri hatırlatmak. Bazen bir resme baktığınızda bir şey sizde bir çağrışım yapar. Bazen bir şiir, bazen bir masal, bazen bir destan dinlersin, oradan bir mesaj alırsın kendine. Bunların geliş amacı bizlere hatırlatmalar yapmak için. Burada görevli ruh kavramı devreye giriyor tabii ki. Bu, bu videoda görevli ruh kavramını anlatayım sizlere, sonra sofra kavramını anlatacağım. Görevli ruh, dünya hayatını deneyimlemiş, dünyada başarılı sayılmış ruhlar. Bunlar sonra hangi alemlere gidiyor bilmiyoruz. Şu an onun bilgisi soframıza gelmedi. Lakin bu ruhlar dünya hayatını deneyimlemiş, buradaki görevlerini yapmışlar, buradaki sınıfı geçmişler. Şimdi dünya bizim soframıza gelen bilgilerde iki türlü görevli ruhların gelişi var. Birincisi bireysel görevli ruhların gelişi, yani e, ruhların döngülerindeki olaylara yardımcı olmak için gelen görevli ruhlar. Bunlar işte sizin isyan ettiğiniz erken ölümler, e, tecavüzler, tacizler, cinayetler gibi durumlarda o kişilerin karanlığını, karanlığını yaptıklarında e, onların döngülerinde sadece yardımcı olarak geliyorlar. Mesela bir kişi karanlığı seçerek katil olmayı seçecek ve bu onun döngüsünde belli. O döngünün içerisine görevli ruh yerleşiyor arkadaşlar. Yani hani sizin o kızdığınız erken ölümler, tecavüzler, tacizler evet kötü olmaması gerekiyor. Ama bunu yapan biziz. Bunları bize Rabbimiz yapmıyor. Bu kötülükleri bizlere o yaşatmıyor. Burası bir illüzyon. Madde dünyası ile ilgili yaşadığın bedensel duyguların, bedensel hissettiğin şeyler, bıçakla bir yerin kesildi, ayağın yok, gözün yok gibi şeyler. Bunlar illüzyon içerisindeki e, şeyler. Ama duygularımızdan sorumluyuz. Mesela sen haksızlığa sesini çıkarabildin mi? Sen karanlığı neden seçtin aydınlık varken? İşte hani Rabbimiz neden hepimizi eşit bir şekilde sınava tabi tutmuyor diyorsunuz ya. Onlar zaten sınavda değil arkadaşlar, görevli ruhlar. Görevli ruhun öyle bir görevi var ve o görevini tamamlıyor gidiyor. Kalanın sınavı bu. İyiliği ve kötülüğü seçme noktasında iradesini karanlıktan yana kullanıp e, bundan ders çıkarmayanın sorunu.
Bu demek değil ki tecavüzlere engel olmayalım, işte katillere engel olmayalım. Hayır. Sistemi ve nizamı dengede tutup birlik ve beraberlik içerisinde kötülükleri uzaklaştırmalıyız kavimden. Bu görevimiz zaten bizlerin. Yani görevli ruhların ama gelişi de bu yüzden anda bedenlenme olduğu için hak katında her şey anda şekilleniyor. Kur'an. An çok önemli arkadaşlar. Ne geçmiş ne gelecek. Her şey anda belli olur. Döngülerinizden anda kalarak çıkabilirsiniz. Döngülerinizi fark edebilirsiniz. Görevli ruhların bir bu şekilde bedenlenişi var. Bir de dünya kısır bir döngüye girdi şu anda biliyorsunuz. Kapitalist sistemin hakim olduğu bir düzen var ortada ve insanlar para için, çıkar, güç, savaşlar için öldürülüyor biliyorsunuz. Filistin savaşları bunun bir örneği. Yine İran-Suriye savaşları bunun bir örneği. Ülkemize de sıra gelecek zaten. Bunları da biliyoruz biz. Güç gösterileri, saltanat kavgaları, işte zenginlik peşinde olan kapitalist sistemin kölesi olan bir dünyaya yeniden mesajların gelmesinde de sofralar gelir. Sofraların gelişiyle birlikte orada mesela öncekinde ne anlattım size, bireysel döngüler için bir bedenlenme söz konusuyken sofraların gelişinde birçok görevli ruhun dünyaya indirilişi olur arkadaşlar. Bu görevli ruhlar dünyanın her yerine dağılır. Bizim ülkemizde şu an dörtte bir görevli ruh var ve birçoğu şu an uyuyorlar, uykudalar, uyanacaklar, merak etmeyin. Birden uyandıklarında görevlerine sıkı sıkı sarılacaklar. Umarız ki uyananlardan olurlarsa sarılacaklar. Onlar o vakit hızlı bir şekilde değişimin içerisine adapte olmaya başlayıp Rabbimizin sistemi, yeni dünya düzeni, sevginin, iyiliğin, güzelliğin, aydınlığın gelişinde ahengin oluştuğu bir dünya. Bu yeni dünya düzeni de böyle kapitalistlerin, işte siyonistlerin bilmem nelerin düzeniyle karıştırmayın arkadaşlar. Rabbimizin düzeni dediğim, insanlar buna şeriat der ama dünyadaki şu anki şeriat algısı Rabbimizin şeriatı değil. Bunu söyleyeyim size. Şeriat, şer olmasın, kötülük olmasın, karanlık olmasın, iradelere müdahale olmasın der Rabbimiz. Ama şu an dünyada yine kendilerine köleler yaratmak isteyen, kullar yaratmak isteyen ve zenginleşmek isteyen kişilerin kendi arzu ve hevalarına göre Rabbimize iftira attıkları sistemler mevcut. Bu sistem yıkılacak. Bunun için de sofraların gelişi olur kavimlere, uyarılan kavimlere sofralar indirilir ve bu sofralar vakti ve zamanı geldiğinde dünyada birliği sağlamak üzere birleşirler. O yüzden uyarılan bütün kavimlere şu an uyarıcılar gitti. Bizler de kendi ülkemizin uyarıcıları olarak, Berrak Ahiler olarak Rabbimizin sofrasına şahidiz. Mesajlarını kalbimizden okuyoruz. Kur'an'ı kalbimizden okuyoruz. Onun sözlerini kalbimizin mutmainliğinde seriyoruz sizlere. Ee, video şu an burada bitecek. Bir sonraki videoda yine sofrayı anlatacağım sizlere ve Kur'an'da Maide suresinde sofra anlatılmış, onun ayetlerinde okuyacağım sizlere. Diğer videoda görüşelim.